Merhaba arkadaşlar, ben Nygma. Bugün daha çok gerilim dolu bir video ile karşınızdayım. İnsanların ve çoğunlukla güvenlik kameralarının kayda aldığı bazı görüntülerde garipliklerle karşılaşıldığına şahit oluyoruz. Çoğu zaman bunların mantıklı bir açıklaması oluyor. Bu konuda yaptığım bir videoda bundan zaten bahsetmiştim. Fakat her zaman yaşanan bu olaylar bir mantık çerçevesine oturtulamayabiliyor. İşte birazdan görecekleriniz de bunlara ait görüntüler olacak. Açıklanamayan olaylara ait esrarengiz görüntüler. İlk görüntümüz 2016 yılına ait. Mahalle arasında oynanan bir voleybol maçı. Akşam saatlerinde oynanan bu sıradan maç birazdan çok daha sıra dışı bir hal alacak. Şimdi işaretlediğim kişiye dikkatli bakın. Ona doğru gelen topu karşılamak isterken top alan dışına çıkıyor. Bu kişi topu almak için sahanın dışına çıkıyor. Bir süre sonra döndüğünde bu kişinin gölgesinin olmadığı görülüyor. Diğer herkesin gölgesinin göründüğü maçta gölgesi olmayan tek kişi o. Ve bu kişi geldikten çok kısa bir süre sonra sahayı aydınlatan ışıklar kapanıyor. Yani elektrik gidiyor. Kısa sürede yaşanan bu olayları izleyenler olanlara hiçbir anlam veremedi. Diğer bir görüntümüz havalimanına ait. Görüntülerde yolcuların uçaktan ayrılıp havalimanına giriş yaptığını görebilirsiniz. Fakat biraz daha bekleyin ve izlemeye devam edin. Kamera zoom out yaptığında ortada herhangi bir uçak olmadığını görüyoruz. Gördüğümüz bu ürkütücü şey geçit boyunca yürüyen insan benzeri figürlere ait. Hiçbir uçağa bağlı olmayan bu geçitten yürüyen bu insanlar nereden geliyor? Bu konudaki açıklayıcı teoriler de oldukça ilginç. Kimileri onların başka bir köprünün yansıması olduğunu söylüyor. Fakat dikkatli bakıldığında bana pek de yansıma gibi gelmedi. Çevrim içi olarak yüklenen bu görüntüler gizemini halen koruyor. Şimdiki görüntüler bir polis kovalamacasından. Saat gece yarısından hemen önce. Polis ekiplerinin şüphelendiği bir araç dur ihtarına uymayarak kaçmaya başlıyor. Zigzaklar çizerek polisleri yanıltmaya çalışıyor.
The officers watching this tape get only a quick glimpse of the man behind the wheel.
Fakat bir süre geçtikten sonra
A fence at the end means no way out.
demir çitlerden inanılmaz bir şekilde sanki bir anlığına soyutlaşmış gibi öylece geçip gidiyor.
Fence and nothing more than vanishing taillights what the darkest PD has come to call the ghost car.
Hemen arkasındaki polis aracı kamerasından çitlerin halen olduğu gibi durduğu görülüyor. Bu olay Amerika'da bir dönem Ghost Car yani hayalet araba olarak konuşuluyordu. Açıklanamayan olaylardan bir diğeri yolculuk sırasında kaydediliyor.
Going on? It literally is just right there.
Uzaktaki bir uçak araç içerisindekilerin dikkatini çekiyor. Uçak aracın geldiği yöne doğru durmakta. Fakat hiç hareket etmiyor gibi.
Plane is not moving. It seriously is not moving.
Arabadakiler uçağa doğru yaklaştıklarında onun hiçbir şekilde hareket etmediğini görüyor. Sanki havada asılı kalmış gibi.
Plane is just staying still.
Buna çok benzer bir başka görüntüde yine aynı şekilde bir uçağın havada öylece hiç hareket etmeden durduğunu görüyoruz.
It's not moving. It's not moving.
Hiçbir ilerleme kaydetmeyen bu uçak arabada duranları hayretler içerisinde bırakıyor. Bir mantık arayışı içerisine girersek çok kuvvetli bir rüzgarın uçağın ilerlemesini durdurduğunu ve bir süre aynı yerde kalmasına sebep olduğunu düşünebiliriz. Fakat hemen altta duran ağaçlara bakarsanız hiçbir rüzgarın olmadığını net bir şekilde görebilirsiniz. Bu uçaklar nasıl oluyor da havada asılı bir şekilde kalabiliyor? Sanki oraya sabitlenmişler gibi. Oldukça ilginç bir görüntü. Bir diğer kayıt stadyumdaki bir soyunma odasına ait.
Parió.
Görüntüde kapının kendi kendine çarptığını duyan görevli bunu kontrol etmek istiyor.
La que te parió. Concha de la lora. La concha de la lora. Pero cómo mierda puede ser que no haya nada.
Kapıyı ve arkasını kontrol ettiğinde hiç kimseyi göremiyor.
Ay.
Fakat bir süre sonra
Ya es la tercera vez.
ekrandan bir gölge geçiyor. Görevli o an bunu fark etmiyor ve içeride birinin olup olmadığını kontrol etmeye devam ediyor.
Tercera vez que entro. Nada.
Devamında hiç kimseyi göremiyor ve biraz da korkuyla oradan bir an önce çıkmak istediğini söylüyor. Kapının kendi kendine nasıl çarptığı ve görüntüdeki gölgenin ne olduğu bilinmiyor. Sıradaki videoda elinde büyükçe bir oyuncak bebeği tutan genç kızı görüyoruz. Oyuncak bebek oldukça gerçekçi görünmekte. Genç kız bu oyuncak bebeği kendiyle birlikte görmek için arkadaşından videoya kaydetmesini istiyor.
No manches, mira.
Oyuncağın yüzünü çevirip ona doğru bakmasıyla genç kız korkarak elindeki oyuncağı bir anda fırlatıp atıyor. Oyuncak bebeğin ona doğru bakması kameraya yansırken bu ürkütücü görüntü sonrası genç kızın bir daha oyuncaklarla arasının hiç de iyi olamayacağından eminim. Kızların tepkilerine baktığımda oldukça gerçekçi görünüyor. Eğer bunun pilli bir bebek olduğunu düşünürsek ellerinin veya bacaklarının da hareket etmesi beklenebilirdi. Sadece kafasının değil. Özellikle kafasını çevirip onu tutan kişiye bakması da oldukça ilginç. Bu paranormal bir olay değilse buna neyin sebep olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok. Bu 7 saniye uzunluğundaki video bize cevaplardan çok sorular bırakıyor. Tıpkı diğer videolar gibi. 2016 yılına ait başka bir görüntü. Çocuklarının evde bir şeyler oluyor diye şikayet etmesi sonucu ailesi eve bazı açılardan kameralar yerleştiriyor. Bir süre sonra sağ köşede duran oyuncak bebek kendi kendine hareket etmeye başlıyor. Küçük kız o sırada bunun farkına varmıyor. Fakat olanlar bununla da sınırlı kalmıyor. Bundan 4 gün sonra salondaki kamera kayıtları. Küçük kız içeride dersiyle ilgileniyor. Kısa süre sonra masanın üzerindeki kağıtlar havalanmaya başlıyor. İçeride rüzgar olmadığı halde. Çünkü ne küçük çocuğun önündeki kağıt savruluyor ne de saçlarında bir hareketlilik oluyor. Küçük kız devamında odadan korkarak uzaklaşıyor. Dikkatimi çeken şey ise herhangi bir bağırma tepkisinde bulunmaması ya da evden birini çağırmak için seslenmemesi. Muhtemelen evde onun dışında hiç kimse yok. Çocuk kısa süre sonra tekrar geri dönüyor. Ama olaylar bu sefer daha da şiddetleniyor. Yaşanan bu paranormal olayın gerçekçiliği sorgulanabilir. Fakat ailenin daha önce neler yaşadığı ve hangi sebepten bu kameraları taktırdığını bilmiyoruz. Paranormal vakalar göz ardı edilmeyecek derecede kabul edilebilir olaylardır. Birçok insan özellikle çocukluğunda bu tür durumlarla karşılaşabilmekte.
Netflix'te bulunan Haunted yani Lanetli isimli dizi serisinde insanların yaşadıkları, gerçek olduğu söylenen paranormal olayları izleyebilirsiniz. Peki sizin başınızdan geçen paranormal bir olay oldu mu? Bu tarz içeriklerin gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Ben Nygma. Görüşmek üzere.